Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Özel Bilginler Anaokulu'nun açılış töreninde hep birlikteyiz. Programımızı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı, açılış konuşması, tensip buyurması halinde Sinop Belediye Başkanı Sayın Metin Gürbüz'ün konuşması, tensip buyurması halinde Sinop Valisi Doktor Mustafa Özarslan'ın konuşması,
Kıymetli misafirlerimiz, Sinop Özel Bilginler Anaokulumuzun açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizim bir hayalimiz vardı. Sinop'ta okul öncesi eğitiminde yeni bir sayfa açmak, yeni bir yol açmak ve farkındalık oluşturmaktı. 2024 yılı Eylül ayı itibariyle hayalimizi gerçekleştirmek amacıyla çalışmalarımıza başladık. 9 ay süren hummalı bir çalışma sürecinin ardından 2025 yılı Nisan ayı itibariyle eğitim öğretime başlamış bulunmaktayız. Geride bıraktığımız 4 ay boyunca velilerimizden aldığımız pozitif dönütlere ilişkin olarak doğru bir yolda ilerlediğimizi görüyor. Bu mutluluğu her gün, her an hep birlikte yaşıyoruz. Amacımız iyi bir birey, güzel bir birey ve topluma güzel çocuklar kazandırmaktır. Bu süreç boyunca bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmayan, desteklerini esirgemeyen, başta Sayın Valim Doktor Mustafa Özarslan olmak üzere, Özel Kalem Müdürüm Fikriye Gökgöz Hanımefendi'ye, Protokol Müdürüm Hakan Şimşek'e, Aysun Akay Hanımefendi'ye, Büşra Gök Hanımefendi'ye, değerli abim Mehmet Elmacı'ya, kıymetli kardeşim Kemal Ayvaz olmak üzere tüm aile bireylerime, tüm desteği olanlara teşekkür ediyorum. Tekrardan okulumuzun açılışına hoş geldiniz diyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Valim, ilimizin çok kıymetli protokolü, basın mensuplarım, çok değerli misafirler ve özellikle veliler, anneler, babalar aramızda bunu görüyorum. Ve Özel Bilginler Anaokulu'nun açılışında iştirak eden hemşerilerime ve aynı zamanda bu anaokulunda çalışan tüm mesai arkadaşlarıma, yöneticisinden sahibine, temizlik görevlisinden öğretmenine hepsine huzurlarınıza saygılar sunarım.
İlimizin çok önemli bir lokasyonunda, üç büyük mahallesinden birinde, Gelincik Mahallesi'nde bu eğitim okulunun, eğitim yuvasının, anaokulunun adı üzerinde analık eğitimi de veren, ana gibi şefkatle kucaklayan, ana gibi davranan, aynı zamanda da eğitici ve öğretici olan bir kurumun açılışı için bir araya geldik. İlimize, mahallemize, işletmenin çalışanlarına, sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. Çok önemli bir kurum. Bu kurum Sinop'u ve Sinop'ta yaşayan vatandaşlarımızı geleceğe taşıyacak, ülkemizi aydınlık yarınlara ulaştıracak sürecin eğitim aşamasında önemli katkılar vereceği inancımı her zaman saklı tutuyorum. Çünkü okullar eğitim ve öğretim olmadığı zaman toplumların ilerlemesi, yeni bireylerin hayata tutunması, dezavantajlı bireylerin hayatta karşılık bulması ve başarılar elde etmesi, beceriler öğrenmesi, eğitimini tamamlaması ancak okullar sayesinde oluyor. Anne babalar bir yere kadar eğitimini veriyorlar. Yaşam boyu rol modeli oluyorlar ama öğretmenlerin gerçekten yeri hayatımızda çok farklı. Bugün geldiğimiz noktayı Cumhurbaşkanımızdan en alt düzeyde çalışan bir memurumuza, işçimize kadar aldığımız eğitimimizle bunu sağlamış oluyorum. Hem ilimize, hem aile fertlerine, hem Özel Bilginler Anaokulu'nun tüm çalışanlarına hayırlı uğurlu olsun, başarılarınız daim olsun, saygılar sunarım.
Bizleri her daim destekleyen, Sinop'umuzda eğitimin ve çocuklarımızın yanında yer alan Sayın Valimiz Doktor Mustafa Özarslan'ı konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Çok kıymetli davetler ve davetler içerisinde bulunan çok kıymetli evlatlarımızın, yavrularımızın anne ve babaları, büyükleri, kıymetli mesai arkadaşlarım ve bu işletmenin hayalini kuran, bütçesini oluşturan ve o hayalini gerçekleştirmek için o zihinsel faaliyetini evlatlarıyla, dostlarıyla paylaşıp verdikleri manevi destekle bu süreci bu şekilde meydana getiren Zühal Çevik Hanımefendi ve mesai arkadaşları, dostlarını sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Spor salonlarında yazar. Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim diyor. Bakın burada soy ismi hanımefendinin Çevik. Burada zeki demek anlamına geliyor. Bilginler de var. Zaten bizim bütün geleneğimizde ve insanlığın özünde olan güzel ruhu ortaya çıkarmak ve onu yaygınlaştırmak amaçlı güzel ahlakı oluşturmak için de evlatlarımız burada. Yani aslında üçlü bir arzu, istek burada gerçekleşecek inşallah. Çocuklarımız hem meraklı olacaklar, bu merakın doğurduğu bilgili olacaklar. Yalnızca zihinsel faaliyette değil, aynı zamanda spor ve kültür gibi faaliyetlerde bulunacaklar. Hem de insanlığa, sokağına, caddesine, ailesine, vatanına, milletine güzel ahlaklı evlatlar yetişmesi için buradaki öğretmenlerimiz Zühal Hanım'ın liderliğinde bunu gerçekleştirmek için yol kat edecekler. Böyle güzel bir hizmeti açmak, bu ortamda bulunmak, mutluluğunu paylaşmak bizim asli görevimiz. Biz de buradan çok mutlu oluyoruz. Bir de şu özelliğimiz var. Şimdi bizim okullarımız ikili bir şekilde biz eğitime devam ediyoruz. Bir kamu okulları, devlet okulları, bir de özel okullarımız. Özel okullar konusu bizim açımızdan şöyle bir faydası var. Dersliklerimizin veya fiziki kapasitemizin bazı yerlerde yetişmediği yerlerde, taleplerini karşılamadığımız yerlerde vatandaşlarımızın, ailelerimizin burada özel sektöre biz alan açıyoruz. Onlar vatandaşlarımıza, anne babalara alternatif sunuyorlar. Yani bir pazarda düşünelim, bir ürünün tek bir yerden o ürünü almak zorunda değilsiniz. Bir çeşitlilik olsun ve rekabet de olsun. Yani bu içinde rekabet var, kabul edelim. Özel sektör hem fiziki donanım açısından hem de İslam ettiği öğretmenler açısından ikili bir şekilde karşılıklı bir tatlı rekabet olacak. Bu olmasına fayda var. Bir de seçenek ortaya konması açısından bu ikili sistemin olması bize faydalı. Biz Türkiye'de öğrenciler açısından yalnızca toplam öğrenci arasında %10'unu özel okullarda eğitim verebiliyoruz. Bakın şu andaki eski Sovyet Sosyalistler Cumhuriyeti olan o devlet tamamen kamu ağırlıklı bir ekonomik model öneriyordu. Rusya'ya dönüşünce şu anda Ruslar çocuklarının %20 özel okullarda okutuyorlar.
Yani bizi geçmiş durumdalar. Biz özel okullarımızı yaygınlaştırmamız lazım. Hem fiziki kapasite açısından hem de eğitim kalitesi açısından bu oranı yukarılara çıkarmamız lazım. Şu anda benim burada bulunmam nedenim bu sayı az. 6 tane okul öncesi okulumuz var. Zühal Hanım gibi özel işletmecilik mantığıyla yürütülen. Ama kamu denetiminde, bizim denetimimizde, müfredat bizim denetimimizde. Hijyen ortamları, sağlık ortamları, eğitim metotları vesaire hepsi bizim gözetimimiz, denetimimiz altında yürüyor. Burada biz buna kefiliz. Şartları oluştuktan sonra zaten, ruhsat aldıktan sonra biz açılışına geliyoruz. Bu bakımdan özel okullarımızın yanındayız. Yalnızca anaokulu değil, ortaokul, lise sayılarında ilgili yatırımcılarımızdan destek veriyoruz. Onların yanındayız. Ne kadar çok özel okul açılırsa biz her zaman özel okul yatırımcılarını desteklemeye hazırız. Tekrar Zühal Hanım başta olmak üzere bütün ekibi tebrik ediyorum. Çocuklarımıza, evlatlarımıza, Sinop'umuzun eğitimine hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetul muttakin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bize dünyada da ahirette de iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Bizleri, annelerimizi, babalarımızı ve bütün müminleri bağışla ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Hayırlı olsun. Bak, bak.
Hayırlı olsun.
Evet.
Kırmızı kurdelayı da geçmiş olsun.
Biraz daha lazım. Biraz.
Efendim?
Hadi bakalım.
Taş kesti.
Hadi gel bakalım. Hayırlı olsun.
O kadar keskin taş mı?
Hayırlı uğurlu olsun herkese.
Makasları da alıyoruz. Makasları da alıyoruz. Makasları da alıyoruz. Biraz eğlenelim.
Aynı hizaya mı gelelim çocuklar?
Yapabiliriz. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Hayırlı olsun. Gel kestik ama. Yaptık. Sevdik mi?
Merhabalar.
Kaç öğrencimiz var?
Hayırlı uğurlu olsun.
Türk bayrağı mı yapıyoruz?
Güzel, ideal zaten. Kaç yaş grubu bu?
Işıklara bassana.
4 yaş.
Yapıştı mı?
Bitmez yoksa.
Ha, bitmez.
Ha?
Ne yapacağız?
Nasıl yapıyoruz?
Şuralara yapıştırmışlar.
Öğretin bize bir. Önce yuvarlıyoruz. Nasıl yapıyoruz?
Ha, şimdi oldu.
Böyle yuvarlıyor muyuz?
Evet, evet hocam. Yuvarlama tekniğini kullanarak.
Aa, el kasları gelişiyor.
Sen yapmadın ama bundan yap bakalım. Al hadi.
Evet.
Bundan yap hadi bakalım. Hadi bak.